Meram Belediyesi Yeni Nesil Eğitim Projesi MEGA kapsamında ilçe genelindeki tüm dördüncü sınıf öğrencilerine yönelik sıfır atık eğitim projesi başlattı.
İçin çalışan birçok kahraman var.
Proje çerçevesinde sergilenen interaktif tiyatro oyunuyla çocuklara geri dönüşüm bilinci aşılanıyor. Çocukların katılımının da sağlandığı tiyatro oyunu sayesinde hassasiyetin artırılması hedefleniyor. Sıfır atık çalışmalarını çok önemsediklerini kaydeden Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, yaptığı açıklamada çocuklarımızın sıfır atık yaklaşımını benimsemeleri hedefiyle yeni bir projeye imza attık. Bu çalışma çerçevesinde ilçe genelinde eğitim gören tüm dördüncü sınıf çocuklarımızın eğlenerek öğrenebilecekleri bir tiyatro oyunu sergileniyor. Geleceğimiz için önem arz eden bu eğitim çalışmalarının ilçemiz adına hayırlar getirmesini temenni ediyorum ifadelerini kullandı.